Biraderler Futbol kanalından bugün yine çok çılgın ve farklı bir video ile karşınızdayız.
Herkese selamlar.
Ne mi yapıyoruz?
Bir ipucu verelim.
Evet.
İpucu koli bantı arkadaşlar.
Tahmin ettiniz mi? Koli bantıyla ne yapabiliriz?
Bir serimiz var. Daha önce bir şey yapmıştık. O serinin devamı bu. Ne olabilir?
Aynen öyle.
Tabii ki futbol topu yapacağız arkadaşlar. Koli bantından futbol topu yapacağız.
Aynen öyle.
Hani şeyler var ya Çin'de.
Ne? Kung Fucularla. <laughs> Şimdi şunu söyleyeceğim. Alüminyum folyodan tam mantıklıydı yani. Sonuçta ağırlığı var. Hani bir şey var ama bunda nasıl olacak hiçbir fikrim yok.
Bu da şu hafif mi zannediyorsun? Şuna baksana. Bence ağır bir şey.
Ağır ama şeyi ağır. İçindeki ne diyorlar buna?
Ne? Şu karton mu?
Kartonu.
Hayır canım, bant ağır. Bantın kendisi ağır.
Ayağımıza yapışmasın şu top.
O zaman deneyelim, görelim.
Yani o zaman denemeden önce de videoyu beğenip kanala yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hangi tür videolar çekmemizi istediğinizde yorumlar kısmından bize belirtin arkadaşlar. Siz daha fazla bekletmeden
Videoya geçelim.
aynen açıyorum.
Hadi.
Zaten bant açmayı da bir türlü beceremiyorum.
Şöyle şuradan açtım ben. Şöyle sen tut bence. Hemen çekip toplayalım.
Ne var burası?
Bayağı bant varmış. Huu. Yapış yapış. Bence çok hafif bir top olacak.
Bence de.
Ama sıkıştıracağız, ezeceğiz biraz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar evet, ezdiğimiz zaman bayağı küçülmüş oluyor. Bakalım. Woo!
Oo!
Hadi be. Kestik. Şuradan hemen şunu şöyle topa bayağı bir yaklaştı. Evet.
Gönder.
Oo. Gönder gelsin. Evet, evet, evet.
Ah!
<laughs> Yapışıyordu. Evet. Koş. Bir daha.
<laughs> İyiydi iyiydi.
Futbol topuna çok az zaman. Ah, ellerime yapıştılar. Ah! Ah!
Tüyleri çekiyor değil mi?
Ah! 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 Ağda.
<laughs> Lan lan.
Oo, büyük bile oldu.
Evet arkadaşlar, ilk testiyiz.
Aynen.
Standart.
Bir bakayım, dokunmadım hiç.
Oh, ağır.
O? Evet ağır.
Ağır.
Bayağı ağır.
Şöyle biraz daha sıkabiliriz. Aynen ağır.
Tamam.
Ne diyorsun?
Bayağı ağır ya. Yani bu kadar ağır olacağını düşündüm.
Evet.
Ben sana videonun başında söyledim. Yapışkan ama bunu ayağımıza yapışacak kadar da değil yani.
Standart testimizi yapalım o zaman.
Aynen. Hadi. Bir sektirelim bakalım.
Birbirimize sektirerek top atıyoruz.
Woo!
Nasıl? Top oynanır mı?
Nasıl? Top oynanır mı?
Bilmem.
Biraz daha denememiz lazım.
Uah, güzel. Başlayalım.
Başlayalım.
Oo, güzel.
Oo!
Güzel. Güzel. Woo! Hadi be. Bence top oynanır.
Ah!
Oo!
Bir şey diyeceğim. Kaldıramadım topu. Bakayım. Aa!
Ölü yaprak vuruşu muydu bu?
Ölü yaprak vuruşu.
Geliyor. Sanki biraz hafif kaçıyor.
Bu kadar mı geliyor?
Sanki biraz hafif kaçıyor.
Aynen. Ah!
Güzel.
<laughs> Gol yedim. Yerden pasa.
Geldi. Normal. Güzel.
Fena değil ya.
Güzel güzel.
En azından alüminyum folyo kadar ayağımızı acıtmıyor.
Aynen, hiç acıtmıyor.
Evet.
Güzel. Göğüs kontrolü. Harika.
Güzel güzel. Çok iyi.
Alamadık. Şimdi top kontrol testindeyiz. Gördüğünüz gibi bir çember yaptım bantlardan. Gelen bant topunu burada istop edip bu çember içinde tutmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mı? Gelsin. Geldi. Şöyle. Birleşik kontrol.
Birleşik hareket sayılır. Kolay.
Gayet iyi. Evet, ikinci top geliyor. Geldi. Müthiş. Müthiş kontrol.
İyi kontrol.
İyi kontrol. Bir tane daha gelsin. Marcelo yapayım. Geldi.
Bravo.
Marcelo.
Bir rahat alan açayım kendime de banta basmadan. Tamam gönder. Hop.
Güzel.
Şöyle. Basit aslında. Evet gönder. Bir tane Neymar yapayım şöyle.
Güzel.
Evet alan içinde yeterli.
Bravo.
Bu testten geçti yani.
Gerçekten top testinden geçti. Sırada ne var? Şut.
Şut.
Sıradaki test şut testi. Alüminyum folyodan penaltı çekişmiştik. Çünkü biraz ağırdı, ayağımıza acıtıyordu. Ama bunu biraz uzaktan şu bölgeden şutlarımızı çekeceğiz.
3'te 2 yapsana benden Magnum.
Ne dedi? O zaman 3'te 2 yapan Magnum'u yer.
Ah! Tüh be!
Bir şey diyeyim mi? Kale tutsa goldü yani.
Şu an hırs yaptım.
Ona şimdi 2'de 2 yapman lazım.
Hırs yaptım. Plase vursam goldü. Yes! 2'de 1 geldi.
Bunu yedim ki biraz heyecan olsun diye.
Ha tabi tabi.
Üstüme attın, yoksa yemezdim yine.
Tabi tabi. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, Hami Mandıralı. Hami! Ah! Üstüne vurdum be.
Ya koli bandıyla şut nasıl çekilir? Şimdi göstereceğim. Tavana, yerden değil.
Aa!
Yeah! <laughs> Şöyle bir de bir. Magnum'u getir. Bu vuruşu biliyor musun kim yapıyor bunu?
Ha biliyorum.
Evet, son şutum. Atarsam Magnum'u alırım. Ah be!
Ah! Uzar, maç uzar.
Üstüne gitti.
Şimdi tek şutlardayız. Oo! Müthiş bir gol. Ah!
Be!
Magnum'u yerim.
Musun?
Hep ayaklarını ağrıyor.
Ayaklarım çok ağrıyor. Dün halı saha maçı yaptık.
Evet. Birer penaltı mı iki mi?
Bir.
Birer.
Seri penaltı atışları hadi.
Oo!
Buna bir şey yapamazdım.
Bayağı iyi.
Buna bir şey yapamazdım. Bilmiyor. Bir köşe seç kendine.
Ya ortaysa?
Ronaldinho topun başında. Yıl 2010. Ronaldinho.
Hadi be!
Ters köşe.
Sıradaki test, bu bant topu ne kadar uzağa sürebiliriz? Bunu test edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi çizgiden en uzak mesafeye kadar vurmaya çalışacağız. Haktan karşıda.
Ben sana tahminimi söyleyeyim mi?
Adam başı iki kez vuracağız. Bakalım ne kadar gidebilecek.
Tahminim burayı geçemezsin.
Nereye? Oraya gelmez.
Şurayı. Burayı geçemezsin.
Oraya gelmez. Zannetmiyorum.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Fazla hani yapışkan.
Ah! Evet.
Aha.
Evet.
Hayır.
Çok iyi.
Geçtin.
İlk
Yo, geçemedin. Bak buraya geçemezsin dedim sana.
deneme bayağı başarılı.
Bak dümdüz yürüyorum.
Hatta vuramadım bile.
Geçer. Rahat geçer. Geçebilir misin?
Geçerim.
Gönder.
Aa, yine ayağımı dışarı denk geldi ya.
Vuramadın.
Bir daha vurayım.
Vuramadın.
Geliyor. Evet. Evet.
<laughs> Geçemedin.
Geçemedi.
Bak dur orada.
Sen dene. Mesafeden haktan deniyor. Burayı geçerse rekoru kırmış olur. Gönder bakayım.
Kaleden al. Kaleden al. Evet. Evet, yürü, yürü.
Oo.
Biraz daha. Hadi.
Al o zaman.
Yine iyi sürmedim, fena değildi. Gelir gelir.
Evet.
Durdu mu? Şu çizgiyi geçemedin ya. Evet.
Çalım zamanı. Alan savunmasını yapıyoruz böyle.
Hadi bakalım. Şöyle kenardan. <laughs>
Seni geçip kale 1 metre kala şut çekip gol yaparsam bana Magnum ısmarlıyorsun.
Tamam. Tamam.
Yaptırmazsan ben sana ısmarlıyorum.
Tamam hadi.
Başla.
Oh, işte.
Yaptırmadım. Her şey var. Her şeyimiz var.
Oo, faul.
Yaptırmadım.
Faul. Ver ver.
Dedim mi ki öyle bir şey çekemezsin diye.
Ya ama neyi daha ya.
<laughs>
Sarıl bana, indir beni aşağı. Bir daha deneyelim, tamam. Batısı.
Bir metre var daha.
Evet.
Nereye?
Woo!
Geçemedin.
Ah. Arkadaşlar.
Oğlum çok kötüyüm lan.
Dün akşam halı maçı yaptık. Gece 10, 11, 12. Her yerimiz anladı. Şu an bittik.
Normalde bugün mola verecektik ama bir şey olmaz ya, çekeriz dedik.
Ah.
Ah! Her yerim ağrıyor.
İşte gördüğünüz gibi koli bantından topumuz bu şekilde. Bence alüminyum folyodan daha etkili. Daha oynanabilir.
Alüminyum folyonun ilk 5 dakikasıydı ama sonradan şeye sardı yani.
Bunu daha oynanabilir.
Çok sertti.
Hatta maç bile yapılabilir. Hatta bir gün maç bile yapalım. İyi bir top yapalım. Maç bile yapalım.
Gırgır şamata olur.
Aynen. Biz bu videoda çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Batu'nun halini size göstereyim. O da bitmiş durumda.
<laughs>
Şuna bakın.
Bu tarz farklı videoların, karşılaştırma videolarının devam etmesini istiyorsanız bize bunu yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Attığınız her yorumu inanın okuyoruz.
Hatta şöyle yapalım. Bunun 3. serisine, 3. bölümünü yorumlardan seçelim arkadaşlar.
Olur.
Siz neyden top yapmamızı istiyorsanız onu yorumlara yazın. Sizin de yorumunuzu bir sonraki videoya koyarak ve sizi etiketleyerek videoyu paylaşalım. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.